Herkese merhaba, ben Seren Özgün Tunç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neredeyse on beş saniye kadar sürebilecek çok pratik bir topuzdan bahsetmek istiyorum. Bunun için topuz süngerlerine ihtiyacımız var. Yapacağınız topuzun büyüklüğüne göre küçük ya da büyük sünger kullanabilirsiniz. Ben ikisini de size göstereceğim. Bunları gratisten almıştım. Öncelikle bir tarak yardımıyla saçımızı at kuyruğu yapıyor gibi bağlıyoruz. Ben tepede yapıyorum sık sık ama siz ensede, yanda ya da iki kuyruk şeklinde yapabilirsiniz tabii. Süngeri alıyorum ve at kuyruğu bağlar gibi saçımın içine geçiriyorum. Daha sonra saçımı süngerin çevresinde açıp şu şekilde çevirip hafifçe içine geçiriyorum. Ve siyah tokalar yardımıyla da sabitleyeceğim. İşte bu kadar kolay. Daha sonra saçınızı şuralardan gevşetebilir ve daha doğal bir görüntü yakalayabilirsiniz. Özellikle anne olduktan sonra topuzun önemi çok çok arttı. Çünkü anne topuzu denen bir şey gerçekten var. Ve en pratik topuz benim için bu. Hem daha kolay ve zahmetsiz hem de daha doğal ve tatlı bir görüntü oluyor. Eğer gördüyseniz şimdi diğer süngerle yapmak istiyorum. Küçük süngerle daha küçük, büyük süngerle daha büyük bir topuz olacak. Günlük hayatta kullandığınız gibi özel günlerde de giydiğiniz kıyafet, takacağınız aksesuarlar ve yapacağınız makyaj ile gene bu topuzu kullanmanız mümkün bence. Büyük süngeri geçirdikten sonra yine saçı süngerin çevresinde doluyorum. Ve siyah tokalar yardımıyla topuzu sabitliyorum. İsterseniz benim yaptığım gibi yine enseden, önlerden şu şekilde gevşetebilirsiniz. Şuradan da bir toka takalım. İşte bu kadar kolay ve pratik. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>